Deniz avcılığında balık sezonu devam ediyor. Balık tezgahlarında bolluk yaşanıyor. Türkiye'nin birçok noktasında balıkçılar ağlarını denize atıyor. Tezgahlar balık çeşitleriyle şenleniyor. Isparta'da balıkçılık sektörünün öncü ismi Gözde Balıkçılık İşletme sahibi Murat Korkmaz, bu ayda hamsi bolluğu yaşandığını söyledi. Korkmaz ayrıca balık çeşitlerini şu şekilde sıraladı.
Şu anda tezgahta hamsi, istavrit, çupra, zargana, lüfer, çinekop, sarı kanat, levrek, sazan yani ve benzeri bir sürü çeşidimiz var. Göller bölgesinde olduğumuz için Marmara'dan, Ege'den, Karadeniz'den, göllerimizden bütün çeşitler geliyor yani. Tezgahta bütün çeşitlerimiz bulunuyor.
Tezgahta yer alan balıkların fiyatları ise 150 liradan başlıyor.
Fiyatlar şu anda önemli olan bolluk var hamside. Hamsi şimdi boyuna göre değişiyor mesela. 8 santim aslında satılması yasak boylar var. Bunlar olduğunda 50-60 liraya kadar düşüyor. Ama şu anda yenebilecek mesela 13, 15, 17 santimli hamsileri satıyoruz bu boy olarak. Bunlar da 150 liradan gidiyor şu anda. Mesela çupra var, havuz çupraları var. Defolu diyor geçiyor bazı çupralar. Onlar mesela 400 liraya var. Deniz çupraları var, 500-600 liraya var. Deniz levreği var, 350'ye var, 600 liraya var, 800'e var, 1000 liraya var. Bunlar değişiyor. Şu anda istavrit hamsiden sonra gelen bol satılan balık. O da şu anda 200 TL. Karadeniz'den geliyor. Günlük canlı istavrit. Yani kızartmasını yapıyoruz hafif yağda. Lezzetli bir şekilde yiyebiliyor vatandaşlarımız. Şu anda sarı kanatlarda 400 ila 700 arası değişiyor.
Taze balık alabilmek için de önce güvenilir bir balıkçıdan alışveriş yapmak, daha sonra da balığın gözlerine ve solungaçlarına bakmak gerekiyor.
Isparta halkı bizim için çok önemlidir. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Gözde balık olarak Isparta'da geri bir herhangi şikayet olduğunda hemen buraya geldiğinde adresle bizi bulabiliyor. Güvenilirlik sağlayabiliyoruz. Balığın en iyisini satmaya çalışıyoruz. Müşterilerimiz de bu konuda çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü balık iyi olmadı mı akşam sofrada yiyemedikten sonra hiçbir şeye yaramıyor. Gıda konusunda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Balık alıyoruz diye her yerden balık alınmaması gerekiyor. Çünkü balık hassas bir noktada. Fişini almadığınız, özellikle fişini alacaksınız. Fiş almadığınız bir balığı almayın. Çünkü ufak bir zehirlenme karşılığında karşıda muhatap bulamadınız mı? Yani bu sizi etkiler. Fişi yok, bir şey yok. Ve bilinmiş bir yerden alacaksınız balığı. Balığı balıkçıdan alacaksınız. Canlı olacak gözleri, kulağı kıpkırmızı olacak. Yani balık biraz diri durması gerekiyor.
Şöyle bakarsanız açacaksınız. Eğer bu balık siyah olursa, gözleri de çökük olursa, bakın şöyle bakarsanız bulle gibi gözleri çökük olursa bu balık bayattır. Ama bu balık kulağı kırmızı, gözleri çökük değil, taze. Buna çok dikkat edeceksiniz.
Bu aylarda çocukların hamsi, yetişkinlerin ise somon yemesi gerektiğini söyleyen Gözde Balıkçılık İşletme sahibi Murat Korkmaz, hamsi ve somonun kendi yağıyla pişirilmesi gerektiğini söyledi.
Hamsi şu anda çok yağlı. Mesela omega 3 var şu anda hamsi. Hele 0, 5, 15 yaş arası çocuklarda bol bol hamsi yedirilmesi gerekiyor. Boy uzamasında, zeka gelişiminde bunun yağı çok faydalıdır hamsinin. Mesela biz diyoruz ki hamsi ev kokuyor veya şey diyor, zaten artık şimdi pişiriyoruz. İnsanlar hep pişirilmiş götürüyor. Hamsinin yağı bu 0-5-15 yaşındaki çocuklarda boy uzaması, zeka gelişiminde çok vitaminli şeyi var. Bol, sağlıklı, bu çocukları bir ömür boyu etkileyecek şekilde hamsinin bu yaşlarda bol yenmesi gerekiyor. Fırında yağsız pişirirseniz o mineral dediğimiz çok faydalı bir şeyi, bunu bolca o çocuklarda depolar, çok yağ kullanmayacağız. 40 yaş üzeri insanlarda da somonu öneriyoruz. Somonda mesela şöyle bakarsanız bakın burası yağlıdır, damarcıkları yağlıdır. Bu yağ demek kalp ve damar hücrelerini açar. Somonu haftada en az 2 gün tüketmesi gerekiyor. Bir mesela hele kalp hastalarının çok tüketmesi gerekiyor. Şimdi biz mesela bazı yiyecekler bizim damarlarımızda pıhtı attırıyor. Ama somon, sürekli somon yerse veya balık yerse bu kalp ve damar yollarını açar, beyin yollarını açar. Bol bol balığı tüketmemiz gerekiyor. Somonu daha fazla ama hamsi bu aylarda daha çok.